Mesut komiser an itibariyle Kocaeli'ne varmak üzere.
Kaç saattir yolda?
Neredeyse 30.
Mesut'ta tır ehliyeti var mıydı?
O detaylara takılmayalım. Önemli olan adamımız bir saate İstanbul'a varmış olacak.
Sonrası sende Yusuf. Cemil'le temasa geçip tırın gideceği depoyu öğreneceksin.
Merak etmeyin.
Tekrar söylüyorum, çatışma yok. Deponun etrafı sarılacak, fotoğraflar çekilecek. Asıl patrona ulaşmamızı sağlayacak en küçük bilgi bile titizlikle kayıt altına alınacak. Tamam mı?
Buyurun buyurun. Geçin şöyle.
Gel kardeşim gel. Yaslan bana. Heh.
İyiyim abi, tamam.
Nereye iyisin oğlum? Kaç tane kırığım var?
Börek yapayım çayın yanına sıcak sıcak. Yersiniz değil mi?
Allah! Harikasın anne. Ah!
Vallahi hora geçer Tülay teyze.
Kıymalı sever misin oğlum?
Fark etmez vallahi.
Tamam.
Ha. Şu ayağı kaldır bakayım. Ha, yavaş yavaş yavaş. Heh. İyi değil mi?
Sağ ol be Tunç. İyi ki arkadaşımsın ha.
Ya boş ver sen. Sen de aynısını yapardın. İpek ne durumda?
Mahkeme serbest bıraktı. Ama serbestlik pek işe yaramıyor biliyorsun.
Nasıl yani?
Bir kafamızı çevirdik, kız torbacı oldu. Zar zor kurtardık biliyorsun. Bir daha aynı yollara düşerse affetmem kendimi. Tunç, zaten çok şey yaptın ama bir şey daha isteyeceğim senden.
Söyle kardeşim.
Ben iyileşinceye kadar İpek'i okula götürüp getirir misin? Aklı başına gelinceye kadar gözümüzün önünde olması lazım.
Merak etme. Ne zaman bitiyor okulu?
Yarım saate dağılır okulu. Hemen şu üst sokakta. Git bak, abuk sabuk tipler musallat olmasın kardeşime.
Ben de o iş kardeşim. Sen rahat ol. Hadi görüşürüz.
Sağ ol. Böreğe yetiş ha.
Tamam.
Ne haber Tunç? İyilik aslanım, ne olsun? Hayırdır?
Babama ulaşamıyorum Hüsnü amca. Senin haberin var mı?
Yok, konuşmadık bugün. Niye sordun?
Dünden beri haber alamıyorum da.
Devriyesi uzun sürdü biliyorsun. Nöbetler birbirine girdi. Dışarıdadır hala. Uygun bir saat bulunca arar seni o. Hemen huylanma.
Peki Hüsnü amca sağ ol. Ah be baba, yine neyin peşindesin ya?
Kardeşim ne oluyor?
Mustafa Bey'i arıyoruz.
Mustafa Bey burada mı? Mustafa Bey.
Ne oluyor ya?
Şşş. Onu sen söyleyeceksin avukat bey.
Cemil Bey, ne oluyor böyle baskın verir gibi?
Polis Cüneyt diye bir torbacıyı almış. Avukatı da sen misin? O Cüneyt denen it benim haplarımı satıyormuş. Benden çalınan hapları. Kim ulan sizin o elebaşınız?
Elebaşı mı?
Cevap ver lan! Kim verdi lan o hapları o çocuğa?
Ben nereden bileyim? O sizin işiniz. Çocuk polise düştü, beni aradı. Başka bir şey bilmiyorum ben.
Bir daha soruyorum. Hapları kim verdi o ite? Bana isim vermezsen kafanda delik açarım. Söyle lan, kim çaldı benim hapları?
Sıkılmadın mı kızım kaç gündür ev hastane hastane ev? Ben patlamıştım vallahi.
Ben de patladım ama ne yapalım?
Baksana. Polis işini ne yaptınız?
Ya hadi başka bir şey konuşalım ne olur.
Sahile inelim mi? Bizim çocuklar da gelecekti.
Çok iyi olur, hava alalım biraz.
İpek.
Ne işin var burada?
Eve yalnız dönme dedim. Beraber yürürüz.
Hayırdır abi? Manita mı?
Değil ya, bekçi değilim. Abimin arkadaşı.
Size de merhaba kızlar. Hadi İpek.
Üf, tamam.
Hadi gidelim.
Her gün böyle mi olacak yani? Sen mi beni getirip götüreceksin okuldan eve?
Birkaç gün sadece. Erhan ayaklanana kadar.
Of bu ne ya?
Hiç söylenme. Seni kendi haline bırakınca neler olduğunu gördük.
İyi ama değil mi abim? İyileşecek yani.
İyi, merak etme. Aslan gibi adam senin abi. Sen de onun kıymetlisisin. Hepimizin kıymetlisi. Ne oluyor ya?
Bin lan şu arabaya.
Ne oluyor lan? Siz kimsiniz?
Bin lan arabaya.
Bırak lan.
Bin şu arabaya. Geç.
Bırakın lan.
Geç, geç. Hadi çabuk çabuk çabuk. Hadi yürü bas.
Rıza Baba.
Girdin İstanbul'a ha evlat?
Geldim baba. Yol çok rahattı.
Arayan soran oldu mu usta? Yolda peşine takılan falan?
Yok usta. Temiz geldik. Artık top sizde.
Sana diyor.
Biliyorum.
Birazdan irtibata geçiyoruz Cemil'lerle. Haber bekliyorsun bizden.
Cemil'i arıyorum.
Ara.
Paşa'nın yollar gide gide bitmiş ha. Gelmiş paketimiz.
Girdi İstanbul'a. Nereye indiriyoruz?
Birazdan vereceğim adresi. Az bekle.
Niye oyalıyorlar hala? Bir planı mı var bunun?
Bilmiyoruz ki kızım.
Sakin olup bekleyeceğiz. Az kaldı. Çok az.
Sizin yüzünüzden Cüneyt gerizekalısı girdi yatıyor. Umrunda mı? Değil.
Buyur abi.
Ama ne oldu o patlayınca? Benim işim de patladı. Kimin yüzünden? Sizin. Bu dükkanı kurana kadar kimlerle kol kola girdim ben? Ne çakalların arasından sıyrıldım. Haberiniz var mı? Yok. Peki ben bu dükkanı sizin gibi iki tane aptal gelip içine içsin diye mi açtım? He? Kimsiniz oğlum siz? Kimsiniz lan?
Ben bir şey yapmadım.
Kes! Önce abin sarmış Cüneyt'e, sonra da bu. Polis mi lan senin baban? He? Ona mı güvendin lan?
Çek lan elini ayağını.
Şşş! Cevap versene it! Polis mi baban?
Polis lan! Hepinizin içinden geçecek. Bekle, az kaldı bekle.
Gelsin lan hadi. Gelsin, ben buradayım. Ha? O gelemiyorsa ben seni ona göndereyim. Kolunu bacağını Kadıköy'den toplar. Kafanı da Taksim'den. Nasıl? Sümer'i patlatmak nasıl oluyormuş? O zaman görür herkes. Herkes ayağını denk alır değil mi? He?
Sümer sen misin lan?
Sen kimsin? Nasıl girmek lan bu?
Şş, Sümer.
Canınıza mı susadınız ha?
Sen bir bak bakayım bana. Tanıyacak mısın beni ha? İyice bir bak.
Cemil değil misin?
Ta kendisi. Ne işin var peki burada?
Ne bileyim lan ben. Ne işin var benimle?
Numan abinin tırından bilmem kaç ay önce malını çalan Sümer. O malla kendine sokak yapan, ticaretine düşen Sümer.
He.
Adamını polise kaptırıp taklaya gelen Sümer. Daha sayayım mı lan?
Yalan. Hepsi yalan bunların.
Hadi bana inanmıyorsun. Bak. Rahmetli de mi yalan konuştu?
Gider ayak hem de, ha?
Avukat?
Avukat ya. Başın sağ olsun. Bırakın lan silahları. Çıkarın. Çıkarın. Film bitti. Güzel.
Anlaşalım. Sana adam lazım değil mi? Aha, bu kadar adamız. Köpek gibi çalışır, hatamızı telafi ederiz.
Aferin. Bırak silahı. Önce o bıçağını da koy. Şimdi konuşalım. Çay falan yok mu?
Olmaz mı abi? Oğlum hemen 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 çay hazırlayın hadi. Hadi oğlum hadi hadi.
Hadi canım.